Borderline bir kadınla aşkla, narsist bir erkekle yaşanan aşk. Kadınlar sadece aşkı, o çok büyük aşkı, narsist erkeklerle mi yaşayabilirler?
Benden özür dilersen ben her şeyi geride bırakmaya hazırım.
Küçükken dinlediğimiz masallarda da hep böyle prensler gelir, kadınları, kızları kurtarırdı ya, genç kızları.
Hı hı.
Onlar da muhtemelen narsist kişilik bozukluğu olan tiplerde o masallarda öğrendiğimiz kişiler.
Hı hı.
Aşk narsistle mi yaşanıyor? Başka türlü olmuyor mu?
Aşk kavramının içine girdiğimiz anda anlayabileceğimiz en net ipucu karşımızdakini çok yücelttiğimiz, kendimizi de çok aşağıda gördüğümüz bir ilişki. Bize narsistik yapılanmalar eril geliyor. Yani bizim toplumumuzda masaya yumruğunu vuran adam sendromu, yani bunu arayan kadın var. Sahiplenilmeyi bekleyen kediler gibi oluyoruz yani böyle durumlarda. Eğer bağımlı bir kişiliksen de o zorbaya deli gibi bağımlı hale geliyorsun. Bir de bu bağımlılığın adına aşk ve sevgi diyorlar. Orası daha beter.